Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Ben şimdi size bu gördüğünüz ekmeğin tarifini vereceğim. Çok güzel bir ekmek yaptım. Sizlerle paylaşmak istedim. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurma kabımız, makinemizin hazinesine, yoğurma kabımıza bir tatlı kaşığı maya ekledim. Şimdi ılık ekmek, ılık su, ılık ekmek demişim, ılık su ekledim. Şimdi bir buçuk da bir yemek kaşığı da şeker ekledim. Şöyle güzel bir karıştırıyorum. Mayanın aktive olması için güzel bir karıştırıyorum. Şöyle karıştırıyorum. on dakika mayanın aktive olmasını bekleyeceğiz. Aldığı kadar un kullanıyoruz. Yalnız ben size unları ölçeyim. Ben aldığı kadar iki bardak ılık su kullanıyorum. Aldığı kadar da un kullanıyorum. Şimdi ben sizin için şöyle bir iki yüz elli milimlik bardakla ölçüyorum. bir, iki, üç, dört, toplamda dört bardak un kullanıyorum. Şimdi ko- kontrollü, kalan unu da kontrollü kullanacağız. Kontrollü. Şimdi iki, bir bardak daha su ekliyorum. Toplamda iki bardak ılık su eklemiş olduk. Şimdi tuzu ekliyorum. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuz var. Şimdi makineye götürüp güzel bir yoğuruyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz çıktı. Toplamda beş su bardağı un kullandım. iki yüz elli milimlik elimize yapışmayan bir hamur elde ettim. Fazla yapışmıyor. Yapışıyor da çok az bir şey yapışıyor. Hamuru toplaması daha kolay. Benim bu kendi tarifim. Çok pratik, çok leziz oluyor. Hem de hamur elinize yapışmıyor. Şöyle yaptığımız toplayıp şöyle güzel bir topluyorum. Şöyle. Dıştan içe doğru. Dıştan içe doğru topluyorum şöyle bak. Dıştan içe doğru. Dıştan içe doğru. Şöyle. Ilık su. Ilıktan biraz daha sıcak olursa su güzel olur. Çok da sıcak olmayacak canım. Şimdi iki saat mayalama yapıyorum. Bu tencere ekmeği olacağı için iki saat mayalama yapıyorum. Çünkü mayasını da az kullandım. Hem maya da çok maya da zararlı, iyi bir şey değil. Az maya kullandım. iki saat mayalandıracağım. Ondan sonra bir saatte beze yaptıktan sonra mayalandıracağım. Hadi bakalım, üzerine bir streç. Ondan sonra bez. Arkadaşlar şöyle streç çekiyoruz. Hava almayacak şekilde. Streç yoksa elinizde poşet de olabilir. Poşeti güzel güzel bağlayın. O da olabilir. Kendi ekmeğinizi evinizde kendiniz yapın. Çok basit, çok kolay. Ben kendim yapıyorum. Dışarıdan ekmek almıyorum. Üzerine bir de bez örtersek tamam. Evet, bezimizi de şöyle örtersek. Şöyle kapatırsak oda, odanın sıcaklığında mayalanacak bu. Evet arkadaşlar, mayamız bayağı kabarmış. Evet, şimdi hamurumuzu işleme, işlemeye başlayacağız. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yaptığımız zaman un serpmiyorum. Bu hamur ele yapışmayan hamur olduğu için un serpmeye gerek yok. Biraz yoğurunca zaten biraz daha un serpersek iyice sertleşiriz, ekmek iyi olmaz. Bunlar püf noktasıdır. Evet, şimdi böyle dıştan içe doğru havasını alıyoruz. Yani havasını niye alıyoruz? Maya kokmaması için. Eğer böyle yaparsak, yapmazsak yerken maya kokar ekmek. Bunlar da bir püf noktasıdır. Yani bilmeyenler öğrensin. İçten şöyle, dıştan içe doğru. Şöyle ara sıra elimizle, elimizle gireceğiz şöyle. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur. İçten, dıştan içe doğru ne yapıyoruz? Yuvarlıyoruz. Şöyle iki dakika, iki üç dakika ne yapıyoruz? iki üç dakika ekmeğimiz, hamurumuzun havasını alıyoruz. Güzel bir yoğuruyoruz. Evet, şöyle şimdi topla, bayağı kollarım yoruldu. iki üç dakika oldu. Şöyle topluyoruz. Şöyle ne yapıyoruz? Yuvarlıyoruz artık. Son işleme geldik.
Şöyle yapıyoruz. Tenceremizi ısıttık. Tenceremizi ısıttık. Şöyle ten-, yağlı kağıdımızın içine koy-, tenceremizin içine ekledik. Ekmeğimizi şöyle tenceremizin içine ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Üzerine bir bez örteceğiz. Şöyle bez örtüyoruz. Bir saat daha mayalandırıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar hamurumuz bayağı kabarmış. Şöyle ne yapıyoruz? İzikle, makasıyla iz yapıyoruz. Kesiyoruz yani. Daha güzel kabarmamız için. Şöyle derin bir çizik atıyoruz. Bunu kırk dakikaya veriyoruz. yirmi, üzerine ben folyoyla örtüyorum. Siz kapakla örtün. Benim kapağım olmadığı için folyoyla örtüyorum. Siz kapakla örtün. yirmi, yirmi dakika sonra kapağını alın. Ben de öyle yapacağım şimdi. yirmi dakika sonra folyosunu alacağım. Şimdi fırına atıyorum. iki yüz dakika kırk derece. yirmi dakika olduktan sonra ne yapacağız? Üzerinden kapağını alacağız. Arkadaşlar dereceyi yüz elliye düşürdüm. Şimdi yavaş yavaş içini sindire sindire pişmesi lazım. Hızlı pişti. Şimdi de içine sindire sindire pişmesi lazım. O yüzden yüz elliye düşürdüm dereceyi. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz çıktı. Bir yirmi dakika sonra servisini yapacağız. Üzeri biraz fazla kızarmış. Beklemesi lazım.
Etrafımızı kuşattığı bir dönemde
Yani ben biraz da yanlış söyledim. yüz seksene düşüreceğiz derken yani iki yüzden hiç aşağı düşürmeyelim arkadaşlar.
kurduğumuz köprüyü
Bu ekmek tarifi benim ekmek olduğu için, ilk defa yaptığım için bunu biraz şey yaptım. Acaba öyle daha güzel olur mu diye olmadı. Yani iki yüzden aşağı kırk dakika verelim, düşürmeyelim. Sadece tencerenin kapağını açalım, o kadar.
üretilip dayatılanı değil,
Yani iki yüz elli milimlik bardak, su bardağı iki yüz elli milimlik, iki bardak ılık su ekleyin, maya ekleyin, şeker ekleyin, karıştırın. Maya aktif olduktan sonra aldığı kadar un ekleyin. Aldığı kadar. Ondan sonra aldığı kadar un eklen, ele yapışmayan bir hamur olacak. Kulak memesi yumuşak, yumuşaklığı olacak. Yani dört buçuk bardak, iki bardak, üç bardakla uğraşmayın. Aldığı kadar un, kulak memesini ben hep öyle yapıyorum. Öyle şahane oluyor.
Yani şu ben beş bardak kullandım ama siz yani aldığı kadar dört buçuk bardaktan fazla kullanmayın. Açıklama bölümüne yazacağım. Muhakkak açıklama bölümünü okursanız daha iyi olur arkadaşlar. Yorum yapmayı, abone olmayı, paylaşmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekmeğin arkasını göstereyim. Çok şahane. Üzeri biraz fazla kızarmış ama güzel. Yenecek şekilde. Çok güzel ekmek olmuş. Ben bunu keseceğim. Sıcak sıcak keseyim bakalım ama hamurlaşma var mı?